Yusuf, bu sürpriz yumurtaların var ya senin burada bir sürü.
Evet.
Bu sürpriz yumurtalarınla birlikte cadı teyzeye tuzak kuralım mı?
Evet.
Hemen bir tuzak kuralım. Kapının dışında kalsın, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayalım. Şimdi görürsün cadı teyze sen. Tuzağın nasıl düşüyorsun? Cadı teyze, cadı teyze, cadı teyze.
Yine ne var?
Bak ben sana neler getirdim.
Ne getirdin yine? Yine ne yapacaksınız?
Sana sürprizim var. Yavaş yavaş gel hadi cadı teyze.
Geliyorum. Ha? Tuzak mı kurdunuz bana? Yıkıl tuzak.
Ay eyvah, eyvah, cadı teyze tuzağa geçti. Cadı teyze, cadı teyze gelme cadı teyze.
Ver onları bana.
Hayır vermeyeceğim, bunlar bizim. Bunlar bizim. Bunlar ya alma cadı teyze. Bırak cadı teyze.
Yıkıl tuzak.
Ya cadı teyze ya.
Ne?
Ya nasıl ne? Oyuncağımızı versene.
Vermiyorum, hepsi benim.
Cadı teyze gitme, onları bana ver. Ben şaka yapmıştım.
Vermiyorum. Gidin başımdan.